A Plus Ekonomi programından herkese merhaba sevgili seyirciler. Ekonominin nabzını tutan ve sektörel başarıları ekranlarınıza taşıyan A Plus Ekonomi programımızda bu hafta birbirinden özel dosyalarla karşınızdayız. A Plus Ekonomi programımıza ilk olarak Beylikdüzü Belediye Başkanı Yusuf Uzun'la başlıyoruz.
Beylikdüzü İstanbul'un batıdaki ilçelerinden biridir. Güneyinde Marmara Denizi, doğusunda Avcılar, batısında Büyükçekmece, kuzeyinde ise Esenyurt ilçeleri vardır. Beylikdüzü İstanbul'un gecekondu yapılaşması olmayan nadir ilçelerinden biridir. Toplu konut projeleri ve lüks sitelere ev sahipliği yapmaktadır. Beylikdüzü ilçemizi Belediye Başkanı Yusuf Uzun'dan dinliyoruz.
Ben öncelikle şunu ifade edeyim. Tabii e, yani biz ve arkadaşlarımız e, Beylikdüzü'nün seçilmiş ilk kurucu belediye başkanıyım. Büyükşehir Belediye'miz ve Beylikdüzü Belediye'mizle birlikte göreve geldiğimiz ilk günden bu yana altyapı konusunda çok ciddi çalışmalar yaptık. Bugün itibariyle e, altyapı noktasında diyebilirim ki yüzde yetmiş yetmiş beşler düzeyinde e, ciddi bir mesafe aldık. Beylikdüzü ilçemizde e, Haramidere, Kavaklıdere ve Gürpınar Deresi olmak üzere üç tane deremiz var. Bu dereler yalnız Beylikdüzü'nün değil, Beylikdüzü'nde e, Esenyurt, Başakşehir, Arnavutköy, Avcılar, e, Küçükçekmece'nin bir bölümü, Hadımköy. Bu bölgelerden gelen kirli atık sular yine Beylikdüzü'ndeki bu dereler e, kanalıyla Marmara Denizi'ne dökülüyor. Bu çok bizim ciddi bir problemimizdi. Ama şu anda bu derelerin ıslahıyla alakalı çalışmalar tamamlanma aşamasında. Dere ıslahları, atık su e, kolektörlerinin ve kanallarının yapılması, e, arıtma tesisinin devreye alınmasıyla beraber artık e, Beylikdüzü'nden Marmara Denizi'ne herhangi bir kirli atık suyun akmaması gibi bir noktaya geldik. iki yüz kilometre civarında yeni yol çalışması yaptık. bir buçuk milyon ton alt temel malzemesi serdik bu yollara. üç yüz bin ton asfalt çalışması yaptık. Elektrikle alakalı yüksek gerilim hatlarının, havai hatlarının yer altına alınması konusunda ciddi çalışmalarımız devam ediyor.
Başkan Yusuf Uzun, Beylikdüzü'nün yeşil alanları ile ilgili şu bilgileri veriyor.
Beylikdüzü'nün neresine giderseniz gidin mutlaka yeşil dokuyu göreceksiniz. Şu ana kadar dört buçuk yılda bitirdiğimiz park ve bahçe sayısı seksen beşi geçti bugün itibariyle. Tabii ki yeni park ve bahçeler yapmak önemli ama yaptığınız park ve bahçelerin daima bakımını yapmak, yani onları muhafaza etmek, yeşilini korumak, ağacını korumak, bunların bakımı çok çok önemli. İstanbul'daki ilçe belediyeleri içerisinde park bahçe çalışmaları bakımından en iyi belediye olma konusundaki iddiamı da burada ifade etmek isterim.
Başkan Yusuf Uzun ayrıca Beylikdüzü'ndeki sağlık alanında yapmış oldukları projeleri anlatıyor.
Sağlıkla ilgili dokuz tane eski adıyla e, sağlık ocağı, yeni adıyla aile sağlığı merkezlerini yaptık ve Sağlık Bakanlığı'na teslim ettik. Yine Yakuplu'da yirmi iki üniteli bir ağız ve diş tedavi merkezini belediyemiz marifetiyle yaptık, bitirdik. Yine Sağlık Bakanlığı'na teslim ettik. Bir yıldan beri hizmet veriyor. Tabii ki bizim sağlıkla alakalı asıl projemiz Beylikdüzü Devlet Hastanesi. Ki üç yüz yataklı bir eğitim ve araştırma hastanesidir. Aslında şunu itiraf edelim ki bu hastane gecikmiş bir projemizdir. Evet. E, ancak bazı şanssızlıklar yaşandı. E, o nedenle gecikti. Fakat şunu ifade edeyim. Sağlık Bakanlığı tarafından proje TOKİ'ye teslim edildi. İhale yapıldı. Şu anda firma belli oldu. Yer teslimi yapıldı. İnşallah e, kısa zamanda temelini atmış olacağız.
Başkan Yusuf Uzun son olarak Yeşil Vadi projelerinin özellikleri hakkında bilgiler veriyor.
Yeşil Vadi diye bir projemiz var. Önceki dönemden beri çok konuşulan, artık vatandaş ezberledi. Ancak biz Yeşil Vadi birinci etap, yaklaşık yüz altmış dönüm. Yani e, bizim kentle Adnan Kahveci Mahallesi arasındaki o Yeşil Vadi birinci etabı şu an çok yoğun bir şekilde çalışmalar devam ediyor. E, orada bir botanik bahçesi yapıyoruz. Yani İstanbul Avrupa yakasının en güzel botanik bahçesi olacak. Sene sonuna kadar da e, büyük oranda toparlanacağını e, düşünüyoruz. Bir defa o botanik bahçesi yalnız Beylikdüzü'ndeki hemşehrilerimize değil, İstanbul Avrupa yakasındaki hemşehrilerimizin dikkatini çekecek, hakikaten gelip nefes alacakları, kent yaşamından uzak, orada hiçbir yapay malzeme görmeyeceksiniz o bahsettiğim yüz altmış dönümlük botanik bahçesinde.
Evet. Evet.
Yalnız yeşil göreceksiniz, yalnız ağaç göreceksiniz ve yürüyüş yollarını da doğal taşlardan yapacağız.
Eyvallah.
Yani orada bir sanayi ürünü görmeyeceksiniz.
Evet.
Ve ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı etaplarını da inşallah önümüzdeki dönem için e, öngörüyoruz. Bunu özellikle e, ifade etmek isterim.